Şimdi gençlik, bu dersimiz iki terimin toplamının ve farkının küpü iki dersine devam edelim. Bir önceki derste işlediğimizin konunun önemi burada çıkıyor. Şimdi x eşittir üçüncü dereceden kök beş eksi bir olduğuna göre x küp artı üç x kare artı üç x artı iki işleminin sonucu nedir? Bu bir küp açılımı olduğu belli. Küpün sihirli sayılarını yazalım gençlik. bir, üç, üç, bir. Kabul mü? X küp. Bakın x küp. Neyin küpü? X'in küpü değil mi? Buraya x küp yazdım. Sonra x kare yazdım. X'in kendisini yazdım. Biz bunu ilk ikide hallediyorduk gençlik. Bakalım x küp üç x kare aynısı var mı? Var. O zaman yanında gözükmeyen ne var? bir var. Doğru mu? O zaman bu x artı birin küpünün açılımıdır. O zaman tersten ne yapıyorduk? birin küpü, birin karesi bir. Bakın şunu yaptıktan sonra elimizde x küp var mı? Var. üç x kare var mı? Var. üç x var mı? Var. bir var mı? Var. bir artı bir yazarsam var. O zaman şurası küp açılımına aitse fazladan ne ekleyeceğim? bir ekleyeceğim. Size dediğim olay bir önceki derste buydu. İlk ikiye bakarak karar verebilirsiniz. Eklenecek ya da çıkarılacak bir şey varsa bu önemlidir. Şimdi gençlik soruya devam edelim. X gördüğüm yere ben üçüncü dereceden kök beş eksi bir yanında artı bir küp artı bir var. Eksi bir artı biri götürdü. üçüncü dereceden kök beşin küpünü alırsam gençlik zaten küp şu küpü götürür. Orada da ne kaldı? beş. beş artı birden cevabımız ne oldu gençlik? altı oldu. Güzel bir soru oldu. Diğer soruya geçelim. Bakın bu soruda a küp artı üç a kare b eşittir beş. Tamam mı? Sonra b küp artı üç a b kare eşittir üç var. A artı b nedir? Aslında bunun küp açılımı olduğu belli. Ben şunun bir küpünü alayım. A artı b'nin küpü. Sihirli sayılarımız ne? bir, üç, üç, bir. Şuraya a küp yazsam, şuraya a kare yazsam, şuraya tersten b küp yazsam, buraya b kare yazsam b. Aradaki işaret artı. Gençlik, a küp artı üç a kare b. Burada var mı? Var. Cevabı kaç? beş. üç a b kare var. Artı yanında da b küp var. O da burada mı? Burada. Onun da cevabı ne? üç. beş ile üçü toplarsam ne eder? sekiz. Bu da ne oldu? A artı b'nin küpü sekiz. A artı b'nin küpü sekiz ise neyin küpü sekiz gençler? ikinin küpü sekizdir. Diğer sorumuza geçelim.
Bakalım. A küp artı üç A B kare eksi B küp artı üç A kare B verilmiş. biri on üç, biri on dört, A eksi B. Ben diyorum ki gene küp var. O zaman ben şu A eksi B istenilenin küpünü alayım. A eksi B'nin küpü. bir, üç, üç, bir. Şurası A küp. Şurası A kare. Şura A. Tersten B küp. B kare, B. İşaret eksi olduğu için artı, eksi, artı, eksi. Şimdi gençler bunların benzerini arayacağım. A küp artı üç A B kare. Bak A küp artı üç A B kare burada var. Burası kaç gençler? on üç. Eksi üç A kare B. Bak burada artı üç A kare B var. Eksi B küp, burada artı B küp var. Ben burayı eksiyle çarparsam eksi B küp eksi üç A kare B eşittir eksi on dört olur. O zaman şunun sonucu eksi on dört olur. E elimde on üç eksi on dörtten eksi bir kaldı. Yani A eksi B'nin küpü eksi bir. Neyin küpü eksi bir? Eksi birin. O zaman A eksi B buradan eksi bir olur. Diğer sorumuza geçelim gençler. Bakalım bir. X küp artı y küp eşittir kırk. X kare artı xy kare eşittir sekiz. X artı y nedir? Gene küp olduğuna göre şu x artı y'nin küpünü alalım. X artı y'nin küpü. Sihirli sayılarımız ne? bir, üç, üç, bir. X küp dedim. Sonra x kare dedim. Sonra x dedim. Sonra y küp dedim. Y kare dedim. Y dedim. İşaretleri artı. Şimdi soruya bakıyorum gençlik. X küp artı y küp verilmiş. Bu kaç gençlik? kırk. Sonra x kare y var. Soruda bir de x y kare var. Ama benim sorunun şurada üç yok. O zaman ben buranın her tarafını üç ile çarparsam üç x kare artı üç x y kare eşittir yirmi dört. Şimdi aradığımı buldum. Burası kaç gençlik? yirmi dört. E, öbürü kırka eşitti. altı yirmi dörde eşitti. Burası ne oldu? altmış dört. X artı y'nin küpü altmış dört. Neyin küpü altmış dört derseniz gençlik dört çarpı dört çarpı dört. Yani dördün küpü. O zaman x artı y'miz buradan kaç çıkar gençler? dört çıkar.
Diğer sorumuz. Bakalım. A küp eksi B küp eşittir on yedi. A B çarpı A eksi B üç yüz ise A eksi B nedir? Gene bir küp açılımı var. Ben gene şu A eksi B'nin küpünü bir almayı tercih edelim. Sihirli sayılarımız ne? bir, üç, üç, bir. Şurada ne var? A küp. Sonra A kare. Sonra A. Tersten yazalım. B küp, B kare, B. Aradaki işaret eksi olduğu için artı, eksi, artı, eksi. Gençlik, A küp eksi B küp verilmiş. Kaç? on yedi ama eksi üç A kare B ile üç A B kare verilmemiş. Şurada var mı diye bir bakıyorum. Şurada altta bir işlem yapalım. A B çarpı A eksi B. A B ile A'yı çarparsam A ile A'yı çarptım. A kare B. Bunu çarparsam A B ile eksi B'yi, B ile B eksi, bu da eksi A B kare eder. Bak. A kare B var. A B kare var ama önünde bunun A kare B'nin önünde eksi üç var. Ben burayı sonucu kaç gençlik? üç. Ben burayı bir eksi üç ile çarpayım. Eksi üç A kare B oldu mu? Şundan dolayı. Eksi üç ile eksi A eksi'yi çarparsam artı üç A B kare eşittir. Eksi üç ile üçü çarparsam eksi dokuz etti mi? İşte benim aradığım yer çıktı. Şurası eksi dokuz çıktı mı? Sonuç ne oldu? Yukarısı on yedi idi. Aşağısı eksi dokuz. on yediden dokuz çıkarsa ne olur? sekiz. A eksi B'nin küpü sekiz ise neyin küpü sekiz gençler? A eksi B eşittir ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Çok güzel bir soruydu. Diğer sorumuz x eşittir üçüncü dereceden kök beş artı bir olduğuna göre x küp eksi üç x kare artı üç x eksi iki küp olduğu belli. Sihirli sayılarını yazıyorum. bir, üç, üç, bir. Şurada bakın x küp var. Hemen bir azalttım x kare, sonra x var. Aslında soru ikincide kendini ele verir demiştik, hatırlar mısınız? X küp var. X küp neyin küpü? X'in. Bakın burada eksi üç x kare var. Burada üç x kare var. O zaman şurada gözükmeyen sayımız eksi bir. Yani bu x eksi birin küpü. O zaman biz hani birin küpü, birin karesi, birin kendisini yazıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi. Şimdi kontrol edelim. X küp var mı? Var. Eksi üç x kare var mı? Var. üç x'in kendisi var mı? Var. Eksi bir. Ben şu eksi ikiyi eksi bir eksi bir diye yazarsam şurası benim açılımım veriyor. O zaman fazladan elimde ne var? Eksi bir var. Yazdım. Şurada x gördüğüm yere üçüncü dereceden kök beş artı bir eksi birin küpü eksi bir yazdım.
Artı bir eksi biri götürdü. Üçüncü dereceden kök beş, üç, eksi bir. Şu üç şu küp kökü götürür. Cevabımız beş eksi birden kaç olmak zorunda gençlik? dört olmak zorundadır. Diğer soruya geldik. Belki de günün en ağır sorusu. Gençlik, x eksi ikinin küpü üç çarpı x eksi ikinin karesi çarpı üç çarpı x eksi iki artı bir demiş. Tamam. Şimdi ilk iki bize hallediyordu. Şuna bir bakalım. Şimdi sihirli sayımız ne? bir, üç, üç, bir. Şu neyin küpü? X eksi ikinin küpü. O zaman ilk terimimiz ne? X eksi iki. O zaman şurada ne olacak? X eksi ikinin karesi. Tamam, var. O zaman yanında hiçbir şey yoksa gözükmeyen orada ne var? bir var. Aradaki işaret de eksi artı olduğu için artı bir. Gene de kontrol edelim. Sonra şu üç x eksi ikinin karesinin yanına x eksi iki olacak. Sonunda birin küpü yazmaya gerek yok. birin karesi bir. Şöylece yaptığımda aynısı var gençlik. O zaman burası eşittir x eksi birin küpü açılımı. E, karekökte şurada üç varsa şu üçler birbirini götürür. Dışarıya ne diye çıkar? X eksi bir. X'e soru yedi bölü üç verdiği için buradan da yedi bölü üç. biri ben yani üç payda eşitlersem üç bölü üç yazarım. yedi bölü üçten üç bölü üç çıkarsa dört bölü üç çıkar. Güzel bir küp açılımı sayfasıydı gençlik. Yani küp açılımını gerçekten iyi öğrenmeniz lazım. Her yerde karşınıza çıkacağı için ona dikkat edin. Görüşürüz. Kendine iyi bakın. Kendinize iyi bakın.